Logo Bulut E R P'de kurumun nakit giriş çıkış işlemlerinin takibinin sağlanması amacı ile kuruma ait kasa tanımları organizasyonel birim bazında eklenebilmektedir. Finans yönetimi, tanımlar, kasalar browser'ından eklenebilen kasalara bağlı olarak organizasyonel birim, ambar ve para birimi farklı ödeme tahsilat noktaları oluşturulabilmektedir. Yeni bir kasa tanımı eklendiğinde numara değeri için kayıt numaralama şablonlarında tanımlama yapılabilir. Kasa tanımı için ad ve açıklama bilgileri girilebilir. Kasa tanımının ait olduğu organizasyonel birim seçilmelidir. Kasa tanımının kullanıldığı işlemlere ait muhasebe fişlerine yansıyacak muhasebe kod değerlerini belirlemek üzere muhasebe bağlantı grubu seçilebilir. Kaydedilen kasa tanımının bağlı kayıtlar seçeneğinden ödeme tahsilat noktaları browser'ına ulaşılarak ödeme tahsilat noktası tanımlanır. Yeni bir ödeme tahsilat noktası eklendiğinde kasa kodu bilgisi seçili gelecektir. Numara değeri için kayıt numaralama şablonlarında tanımlama yapılabilir. Ödeme tahsilat noktasının organizasyonel birim tanımı ayrıca belirtilecektir. Para birimi alanında kasa tanımının döviz türü belirlenebilir. Hareketlerde para birimi değiştirilmeyecek alanı işaretli ise bu ödeme tahsilat noktasının seçili olduğu işlemlerde farklı para birimleri ile işlem yapılmayacaktır. Para birimine göre kur türü seçilebilir. Ödeme tahsilat noktasının seçildiği işlemlere göre alacak bakiyesi verildiği durumda işlemin durdurulmasına yönelik seçim yapılabilir ve alacak bakiye limiti belirtilebilmektedir.